Ya kardeşim, vatanı sahipsiz görmelerine ben inanamıyorum ya. İnanamıyorum ya. Amerikan dediğin devleti ateşle oynuyor. Yani Amerika'nın hallaç pamuğuna dönmesi an meselesidir. Yani yanmadık yer kalmaz Amerika'da. Yıkılmadık bina kalmaz. Yani sağlam bir yer zannediyor Amerika. Öyle bir şey yok. Türkiye'yle uğraşmaya kalkarlarsa Allah akıl almaz bela verir. Yazık, mazlumlara yazık. Kurunun yanında yaş, yaşın yanında kuru da yanıyor. Böyle oluyor yani. Sakın ha, Türkiye'yle kimse uğraşmaya kalkmasın. Mesela Abdullah Öcalan'ın mafyalığı İran'da geçerli değil. İran hiçbir şekilde adam yerine koymaz Abdullah Öcalan'ı. Mesela İran hapishanesinde olsaydı Abdullah Öcalan böyle bir hareket yapacak, direkt ensesine tokatı patlatırlardı. Ve feci şekilde ezerlerdi. Hiç kimse öyle bağlantı kurması, bilmem işte sekreterya, bilmem restoran, lokanta falan bu tip uslup asla olmaz. İran kodumu oturturdu yani. Hiç kimse de gıkını çıkaramazdı. İsterse denesinler, versinler Abdullah Öcalan'ı İran'a, denesinler. Kimse kabadayılık yapamaz İran'a. Hiç kimse. Hiçbir yazar da kabadayılık yapamaz. Teklif de edemezler. Güler millet İran'da ya böyle bir şey deseler yani. Gelin işte istişare edelim, masaya oturalım bilmem ne. Ne masası lan derler. Nereye oturacağını ben sana göstereyim der. İflahlarını keserler yani. Alırlar onları, çamurun üstüne oturturlar. Böyle bir şey olmaz. İran gerçek anlamda kabadayı bir devlet. Kabadayı bir millet. Böyle şey dedirtmez kendine. Daha önce öyle bir çakallık yapmaya kalkmışlardı. Ya kardeşim, dağın taşın her santimetresini cehenneme çevirdiler. Her yeri yaktılar böyle. Napalm bombasıyla. Kazıdılar yani. P K K'lıları D N A'sından tanıdılar. D N A'larından. Adli tıpta anlaşıldı kim oldukları. Mahvettiler yani. Adamlar ufak tefek bir şey yaptı yani. Öyle hani bunlar bu kadar kızdıracak bir şey de yapmadı. Adamlar çileden çıktı ya ufacık bir hareketlerinde. Delirdiler böyle. Kazıdılar bunlar dağlardan yani. Ötleri kopuyor şu an. Hepsini etek giydirip dizdi İran devleti. Bak şimdi girin internete bakın, orada göreceksiniz. Hepsine etek giydirdiler. Bakın P K K İran hakkında tek bir demeç vermez. Hep saygıyla konuşur, hürmetle konuşur. Abdullah Öcalan'ı hiç kale almaz İran devleti. Adam yerine dahi koymaz. Ama Türkiye mazlum, demokratik, sevecen, merhametli bir devlet olduğu için burada her türlü kabadayılığı yapıyorlar.
Her türlü anormalliği yapıyorlar. Bak IŞİD'den de feci şekilde korkuyor P K K. Ama Türkiye'ye geldim mi? Mesela IŞİD adam öldürüyor orada. Türkiye'de eylem yapıyorlar. Kabadayıysan git onların yanında yap. Burada niye yapıyorsun? Tipler olur böyle. Bir şeye gücü yetmez. Bağırır çağırır falan. Kahrolması için bir şeyler söyler falan. O tarzlar bunlar ya. Ya gücün yetiyorsa, delikanlıysan adamlar orada bekliyor seni. Burada niye eylem yapıyorsun? Muhatabın orada. Ötleri kopuyor adamlar, görün midesi bulanıyor adamlara korkudan. Betleri benzeri kül gibi oluyor. E o zaman niye Türkiye'ye kabadayılık yapıyorsun? Türk asker gitsin diyor, IŞİD'le çarpışsın, P K K'yı korusun diyor. Artık şuur gitmiş, delirmiş, şoka girmişler. Aklı başına bir adam şunu söyler mi ya? <laughs> Gitsin P K K'yı kurtarsın diyor Türkiye diyor. Sen Türk askerine ateş ediyorsun.
Evet.
Aklını başına al. Ve vuruyorsun her gördüğün yerde. E gelsin beni kurtarsın diyorsun. Mesela P K K'lılar geçen günler yağcılık yapıyor İran'a. Biz diyorlar müttefikiz İran'la diyorlar. İran'ın emrindeyiz diyorlar. Korktu, kork, korkusunu hala getiriyor. Bak müttefik. Türkiye nedir? Türkiye düşman diyor. İran müttefik dost ülke diyor. İflahınızı kesti de onun için. Mermileri size yutturdular böyle ağzına tek tek teperek. O yüzden bu hale geldiniz. E biz merhametliyiz. Biz zulüm yapamayız. Biz şefkatle yaklaşıyoruz. E burada şımar da şımar. Kudur da kudur. Olmaz. Her şeyin bir sınırı var.
İran'da P K K gösterisi vardı fotoğrafı. İran'daki P K K gösterisi.
Göreyim. Bak nasıl hazır oldular.
Bayağı
Bak nasıl hizadalar.
Hazır ola geçmiş.
Tek sıra.
Çok en küçük yani yazılarla.
Tabii. Yazları çok kibar. Ne kadar olacağı belli. Hazır ol da falan.
Nizami.
Eşek herifler. Burada her türlü itliği yapıyorlar. İran'da tam nizami.